Birlik.
Ya dur şuraya altına bir şey koyalım ya.
Sen kameranı koysana şöyle.
Ya dur abi halledeceğiz onu. Dur. Baki altına kalkmayacak kuş koy la. Koy abi kuşlardan koy ya.
Mahası vardı ya bir tane Mahası kırçıl vardı ya oyunun.
Heh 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 tamam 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 at onları tamam tamam kardeşim at onları at onları. Bildirim düştü mü Baki? Bırak tamam iki tane yeter. Bildirimimiz gelmiş. Aleykümselam Cem abim hoş geldin. Gültekin abim aleykümselam hoş geldin sefa getirdin. Düştü düştü diye. <laughs> Allah razı olsun Cem abi. Mehmet Bingöl abim aleykümselam hoş geldin sefa getirdin. Muhammed kardeşim aleykümselam hoş geldin sefa getirdin. Harun abim aleykümselam. Okan Dal abim aleykümselam. Hoş geldin sefa getirdin. Abiler hemen şöyle bilgisini vereyim. Kuşların sahibi burada fakat abim kendimizi yani kendini göstermesini istemiyor. Kuşçuluğu tamamıyla bıraktı. Bir tane bile kuşunu kovmadık. Tabii ki ben oyunlu uçmuş oynamış kuşlar aldım. Yavru kuşları abim hediye etti birilerine. Yavru kuşlar da vardı. Hediye etti gitti. Sadece biz oyunu uçmuş gözümüzden garanti vereceği kuşlar aldık. Bilginiz olsun. Ramazan abim hoş geldin. Sefa getirdin. Teşekkür ederim. Aynen aynen. Hazineyi bulduk. Allah nasip ederse hazineyi bulduk. Şimdi abi bu iki salma hazır olanlar değil mi?
Evet, Soner, baştaki iki salma tamamen hepsi bir teke binmiş, hazır. Arkadaşlar uçursunlar, görsünler. Varsa bir sıkıntıları geri dönüş yapsınlar.
Aynen öyle. Fatih abi aleykümselam hoş geldin. Şimdi selamını alamadığım abilerim. Komutanım hoş geldin. Murat Toptaş abi aleykümselam hoş geldin. Kardeşim sıradan bırak. Boz değil mi abi bu? Boz. Boz erkek.
Evet.
Boz erkek. Çek kardeşim. Yavaş. Lan yavaş. At yere kardeşim. Yere at yere. Üzmeden kuş. Heh. Batuhan Gökdemir aleykümselam hoş geldin. Sefa getirdin. Abiler hemen şu kuşlara bir dönelim. Kuşları bir seyredin abiler. Kırmızı. Çıkart abi. Kuşları da yemlemek. Sarı erkek çıkart. Bu erkek daha bir dakika. Bak Yunus abi bu erkek Konti garanti dediğin erkek değil mi bu kuş?
Evet, evet. Yani sarıyı alsınlar, uçursunlar.
Boz.
İspirto erkeği alsınlar, uçursunlar.
Abi kaldır. Kaldır. Gökbenekli perçemli erkeği bu.
Gökperçem erkek abi.
Çek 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 kardeşim, çek çek. Yavaşlan, ne yapıyorsun sen? Yavaşla. Tavanı mı deleceksin? Yavaşla. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Emeğine sağlık vallahi reis, maşallah. Şu kuşlara bak ya.
Arkadaşlar kuşun kıymetinden ancak kuştan anlayan arkadaşlar anlar.
Benim bir sözüm var başkanım. Şöyle söyleyeyim. Altının değerini sarraf bilir.
Aynen. Antikacı da antikanın kıymetini bilir. Bu işte sabır ister.
Hay maşallah.
Biraz sabırlı olun. Uçurun. Çok memnun kalacağınız kuşlar bunlar.
Aferin. Allah razı olsun. Lan içeride baş yapacak namussuz. Bunlar hep teke uçan kuşlar maşallah sana. Oğlum maşallah maşallah maşallah. Kaldır babacığım oradan. Kaldır abi hemen kaldır. Beğenilere dokunun. Beğenilere dokunun. Yavaş. Şimdi bir gözler ışısın, biraz daha çekeriz. Birazdan yoruldu kuşlar zaten. Ya abi dur, o kuşu bırakma. O kuşu bırakma. Kümeste var ya, bir şey söyleyeyim mi? Hepsi birbirinden güzel ama şu kuşa bir bakın abi. Tarih tarih. Sarı, koyu sarı, eskilerin koyu sarısı. Ayna grup perçemli bir dişi kuş. Çek kardeşim. Senin canın sağ olsun Ramazan abi. Çıkart kardeşim, çıkart çıkart hepsini çıkart. Dumanlı perçemli. Maşallah maşallah.
Lastik gibi lastik.
Şunları bir şu taraftan bir sür kardeş. Bir sür. Şuraya az daha yem atayım ben. Hayvanlara yem de vermediler. Heh. Az at tamam. Çek Arap çek. Hayvanların gözü ışıyınca daha bir şey oluyor işte. Biraz yere bırak kardeş, önemli değil. Yere bırak sen. Bırak hayvanlar biraz yesinler. Gök perçemli. Çek çek o dumanlıyı çek. Hay canını yerim. Hay canını yerim senin. Hay canını yerim senin. Yıkabilene. Yıkabilene ne reis?
Toz koparanlardan bunlar.
Maşallah maşallah. Yavaştan ispirtoya bak. Göz ışıdıydı. Namussuz. Arap'ın kralı var. Çikolata ala var. Çikolata ala. Hazır hazır. Belki fazla şey yapma. Gözleri bir ışısın, geri tekrar yerden kaldırırız kardeş. Alayı bir daha çek. O alayı bir daha çek. Alayı bir daha çek. O saralayı bir daha çek erkeğe. Çek kardeşim. Çek kardeşim. Gültekin abi yazını okuyamadım. Hayırdır inşallah, arayacağım seni. Dur bakalım. Getir kardeşim. Getir bu tarafa. Lan şu dumanla indirek dur.
Çıkart kardeşim, çıkart. Senin canın sağ olsun Gültekin abi, ayıp ediyorsun. Senin canın sağ olsun. Lan dur la, ispirtoya bak ana. Bir dur la yerinde. Ha senin canını yiyeyim la. Bir de şeyin içinde çayı devireceğim. Bir de şeyin içinde, salmanın içinde kanatları biraz ıslanmış. Aşım amcam aleykümselam, teşekkür ederim. Hoş geldin amca. Gökbenekli. Aferin. Çek kardeşim, çek. Çek kardeşim sıradan. Çek hepsini, çek. Yavaş lan. Sıçan gibi şuna bak. Yavaş. Çek. Yavaş. Gökbenekler. Ümran abim hoş geldin. Furkan Işık abim aleykümselam, hoş geldin. Sefa getirdin. Dur gözü bir ışısın. Bırak kardeş, bırak bırak bırak. Elleme, gözü bir ışısın hayvanın, bırak. Gök perçemli yavru ak kuyruk. Maşallah maşallah maşallah. Sarı kırçıl bebek. Size bir sürprizim daha var. Size bir sürprizim daha var. Dumanlı benekle ayna kuyruk dişi. Maşallah maşallah. Aa, yıkım makinesi hepsi vallahi. Lan siz ininsene aşağı oğlum. Hayırdır? Dur. Bırakma dur. Çek kardeşim. O yatık. O yatık çikolata. Kırmızı da teke uçan kırmızı. İspirtonun şey değil mi abi?
Evet.
Arap erkek. Şimdi tamam kardeş. Salmalarımızı yerimize bir koy. 50 tane abiler. Burası. Alın bakayım siz az bir yemeyeyim bakayım. Hadi bakayım canlar. Az bir yemeyeyim bakayım. Allah razı olsun Gültekin abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Lan kalk. Denem ver hele bir. Yem attık ya, hayvanlar iyi acıkmış ya. Denem mi ver, denem mi ver, denem mi?
Dumanlı perçemli. Şimdi gözünüz bir ışısın bakayım. Dumanlı benekli ayna kuyruk. Maşallah sana la. Maşallah. Şu ispirto var ya, ispirto. Şu dumanlı zaten. Gökbenekler nerede lan? Ha burada gökbenekler. Maşallah sana la. Dumanlı perçemli. Ha benekli burada. Kalk. Şşt. Şimdi bunlar burada bir dura dursun. Bunlar burada bir dura dursun. Geçin bakayım. Geçin bakayım. Şuradan çıkın. Yavaş. Abi hepsi tabanca. Bunların hepsi tabanca. Şimdi bunlar burada bir dura dursun. Bak hiç oynama orayı.
Abi atayım mı?
Fazla atma. Az at. Az at. Fazla atma.
Dağınık at dağınık.
Şimdi abiler beyler. Size güzellik demiştim ya. Aa, şimdi gösteriyorum. Hey. Hepsi Soner Çağlar bunların. Hazır. Yıkabilen varsa ben yıkacağım desin bu kuşu. Ben yıkarım desen, diyen varsa yıksın. Bu da hazır. Bu da erkek. Bak bu 3 gün uçmadı, sıkmış. Şimdi bunlar bir abiler. Bunlar size çıkacak. Bunlar benim kuşum. Şimdi belki aşağıdaki kuşları bir çıkart kardeşim. Çıkart kardeşim. Şöyle şuraya bir süreyim hemen. Bakın abiler. Geçen Mehmet abi almıştı benim bu kuşları. Mehmet Sevinç. Babası rahatsızmış. Allah şifa versin. Bugün konuştuk. Araplarımı almıştı. Ayna kuyruk erkeğiyle tapeli dişiyi. Bakın bu kuşlar da. Dur kardeşim. Ha, çıkar çıkar. Hep Mehmet abinin aldığı kuşların hepsini çıkart kardeşim. Zaten görünce sarı beneklimi almıştı. Görünce herkes tanıyacak zaten abi. Çıkart kardeşim, çıkart çıkart. Çıkart. Sarı kırçıl erkek. Yavaş. Bunlar Mehmet abinin, Mehmet Sevinç abi almıştı bunları. Babası rahatsızmış. Gelemedi.
Sarı çağıracak.
Aa şu büyük erkeğimi almıştı. Biliyorsunuz, hatırladınız zaten, yayında bilenler hatırladınız. Bu da ebe dişiyi aldıydı, sarı dişiyi. Sarı ebe dişiyi aldıydı. Bunlar da sizlerle olacak abiler tezgahta. Bunlar da sizlerle olacak. Güzel bir yayın. 2, 4, 6, 8, 9 tane kuş. Bunlar da sizlerle olacak. Şimdi Bakicim hemen benim bu kuşları şuraya bir at kardeşim.
Abi çok dua edin. Gerçekten Mehmet abimin babası için dua edin. Ayrıyetten Cenk abimin annesi bir rahatsız. Cenk Kondal abimin annesi rahatsız. Gerçekten tedavi oluyor. Rabbim ona da şifa versin inşallah. Ona da dua edin abiler. Yer gök dua üzerine biliyorsunuz. Dua edin abiler beyler. Abiler şimdi bunlar böyle. İşte öbür kuşların da öbür kuşlar da sür gelsin buraya kardeşim. Hemen kapıları aç, onlar da girsin. Baki ilk önce şuradan şunları bir al kardeşim.
Ne abi?
Şunları bir al. Osman abim aleykümselam. Hoş geldin. Şunları bir al kardeşim onları. Amin amin. Dua edin abiler. Bütün hastalara Rabbim şifa versin inşallah. Bütün hastalara Rabbim şifa versin. İnşallah kurban olduğum Allah şifa versin abi. Götür kardeşim o kuşları.
Biz böyle konuşmadık ki sana.
Şimdi Allah
O zaman konuştuğumuzda böyle anlaşmadık.
nasip ederse size güzel bir yayın yapacağız. Bir de şöyle düşündüm.
Adamlık şuna bak hele bak.
Şenol abi var ya bizim Şenol abi. Şenol abiye çok büyük bir bombardıman hazırladım. Abiler onu da söyleyeyim hemen size. Güle güle besle Furkan abi. Aynen vallahi gördüm çok sevindim. Güle güle besle. Şimdi getir kardeşim sür. Murat abi oradan kalk da sür kuşlar gelsin. Şenol abiye çok büyük bir bombardıman hazırladım. Dedi ki Soner çay koyduracağım. Bizim oraya gel dedi. Ben de buradan giderken bir canlı yayın daha açacağım abiler. Bilginiz olsun. Canlı yayın açacağım. Arabanın içinde. Şenol abinin oraya vardığı zaman salmalarla birlikte bütün kuşlarını alacağım Şenol abinin. Şansımızı deneyecek. Ha, böyle bir güzel fikir düşündüm. Yani canlı yayın açıkken biraz böyle şey yapar ama çok güzel gökbenekler var. Bak bakın bizim gökbenekler uçurduğumuz serilerden. Allah nasip ederse oraya gideceğim. Güzel bir kuşlar alacağım. Alabilirsek tabii. Nasipten ötede yol yok. İnşallah Şenol abi de yoktur yayında. <laughs> Şu kuşlar bir sürsünler gelsinler. Akşam güzel bir yayın olacak abiler. Çok güzel bir yayın olacak. Gördünüz. Gelin gel gel gel. Gelin bakayım. Gelin bakayım canlar. Gelin bakayım canlar. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım canlar. Gelin bakayım canlar. Abi şu kuşu. Bir sürsen orayı ben size. Abi bir kuş göstereceğim size. Vallahi tarih ya. Yemin ederim tarih. Hepsi bunların bir kalem zaten. Sürdün mü? Bak bu kadar mı? Dur şu kapıları bir kapat. Çıkma, girmesinler içeri. Şimdi o kapıyı da kapat. Şu sarak kuyruğu atsana benim sarak kuyruğu. O dediğim vardı ya. Aa şu kuş.
Ezgi abi.
Böyle bir kuş gördünüz mü Allah rızası için? Tarih tarih. Yemin ederim tarih. Şu kuşa bir bakın. Şu kuşa bir bakın. Vallahi tarih. Hem de hazır hazır. Kalk kızım kalk.
Yavaş, belini kıracağım. At kardeşim tezgaha şimdi kuşları. Ha gökbeneklere bakın, gökbeneklere. At kardeşim, at kardeşim, at şu gökbeneklere bakın. Maşallah maşallah. Burada daha iyi belli oluyor değil mi kuşlar? Burada daha iyi belli oluyor. Abi bir kalem kuşlar ya. Bir kalem, bir kalem. At kardeşim onları. Hepsini tezgaha at, geri şey yaparız. Bakın şu ispirtoyu da at. İspirto nerede? İspirto. Alaya bakın, sarı ala. Ala sevenler. Şu ispirtonun kardeşi kırmızı. Abi vallahi çok güzel kuşlar var. Alaya bakın alaya. Çikolata ala. Dumanlı benekli. Gök benekli ayna kuyruk. Irçıl erkek. Dumanlı benekli ak kuyruk. Maşallah. Maşallah. Şu beğeniyi niye yapmıyorsunuz? <laughs> Komutanım diyor ki ben tansiyon hastasıyım zaten diyor. Öldür beni kurtul diyor. Olur mu? Senin canına kurban olurum abim. Senin canına kurban olurum. Şu beğenileri niye yapmıyorsunuz abiler? Kuşların hakkı, beğenin hakkı bu kadar mı? Beğenin hakkı bu kadar mı? Bu beğenilerin hakkı bu kadar mı, kuşların hakkı? Niye beğeni yapmıyorsunuz? Sağ olasın kurbandayım. <laughs> Ay ay yavrum vay vay. Boz tehlike, boz boz. Boz tehlike tehlike. Mustafa Yanmaz abi, Konya'ya da buradan selam olsun. Şu beğeni yapmayan abilerim, hadi beğeni yapalım.
Lan bu ıslanmış.
Islanmış derken?
Yer ıslanmış.
Sarı erkek fena. Kuyruğu gördün mü sarı erkeğin? Cem abi, dil altı yut Cem abi. Ay, ay. Çıkart kardeşim hepsini tezgah. Beğeni yapalım abiler. Beğeni yapalım dostlar. Dumanlı dumanlı dumanlı. İspirto nerede la?
Koydun mu abi?
Yukarıda mı ispirto?
İspirto arada.
Maşallah Gültekin abi. Maşallah. Allah emek. Bir de şeye kuş verdik biz. Vallahi şok oldum arayınca ya. Neydi ismi? Baki unuttum. Emin abi, Emin abi. Ankara'ya Emin Tosun'a kuş verdik abi. Emin abiye geçen yayında benim kara göklerden aldı. Hatta üstüne basa basa söyledim. Dedim bak Emin abi, kuşları dedim uçur. Memnun kalmazsan ara beni telefonla dedim. Tamam kardeşim dedi. Kuşlar uçurmuş. Şimdi beni aradı. Birden şok oldum. Dedi sen dedi bu kuşları benim başıma bela mı ettin Soner dedi. Ben de hayırdır abi dedim. Ya daha ben gönder gelsin gökler dedi, hangileri dedim. Gökler dedi, gönder gelsin demeye kalmadan dedi ki Soner ben bu zamana kadar boşuna kuş besliyormuşsun kardeşim dedi ya. Vallahi bak şimdi yayında mı bilmiyorum ama bu zamana kadar boşuna kuş beslemişsin kardeşim dedi ya. Allah emeklerini zayi etmesin. O göklerin dedi var ya yaktı beni dedi. Nasıl oyun sallıyorlar böyle. Bir kalem tek buluttan atıp geliyorlar dedi. Allah emeğini zayi etmesin kardeşim dedi. Vallahi. Uğur abim hoş geldin. Allah nasip ederse bunlar sizlerle olacak abiler, sizlerle. Uğur abim, Can abim. Allah razı olsun senden. Abi uçurun uçurun. Buradan aldığınız kuşların kanadını kuyruğunu kesmeyin, uçurun. Uçurun dostlar. Belki bunları da yerine koy kardeşim. Hemen.
Kutuya attı.
Ne oldu? Tamam.
Ahmet şunu gelsene.
Aydın Kara Hasan. Aleykümselam Aydın abi, hoş geldin. Teşekkür ederim. Fas'a selam olsun. Aa vallahi Emin abi yayında. Vallahi Emin Tosun yayında. Allah razı olsun Uğur abi. Emin abi vallahi beni aradı dediğim gibi, dedi ki Soner maşallah kardeşim. Emin abi o kuşlar Allah nasip ederse videosu çekmeyi bilmiyormuş ama çocuğa çektireceğim dedi. Bana videosunu at abi at. At abi at. Videosunu at. YouTube'umuzda paylaşalım. YouTube'da paylaşalım Allah nasip ederse. Abiler hepinizin ayağına sağlık. Şimdi bir yayın daha açacağım dediğim gibi. Dediğim gibi videolarını aynen bekliyoruz abi, bekliyoruz. Bir yayın açacağız. Şenol abiye bir bombardıman uygulayacağım. O çalışıyor şimdi. Abiler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kalın, kalın sağlıcakla. Dikkat edin kendinize. Rabbim Ercan abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Bir yayını da açacağım. Onda görüşürüz inşallah Allah nasip ederse. İnşallah Emin abi güle güle besle valla. En kısa zamanda videolarını at da bir görsünler abi. At görsünler. Ankara'yı bir sallasın o gökte de bir görün. Veli abim Allah razı olsun, teşekkür ederim. Hadi herkesten Allah razı olsun. Görüşürüz abiler. Kalın sağlıcakla.